Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta çok güzel bir taktik öğreneceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yani biliyorsunuz değil mi yani sa e, sadece at veya at ve yani at gibi ve e, şu lav gezerlere binebiliyorsunuz değil mi? Şu at gibi hayvanları ya da lav gezer hayvanların şu nedir de bulunan. Normalde arkadaşlar şimdi onlara binebiliyorsunuz ya sadece. Arkadaşlar şimdi benim öğreteceğim taktik sayesinde istediğiniz her moba binebileceksiniz arkadaşlar. Tabii şu küçük hayvanlar hariç. Şu ım, domuz büyüklüğündeki hayvanlar hariç. Şu domuza da binebiliyorsunuz bu arada. Şimdi hemen taktiği size göstereyim arkadaşlar. Öncelikle bir komut bloğuna ihtiyacımız var. O yüzden hemen komut bloğu kodunu yazalım. Give op command block. Heh. Şimdi elimize gelecek komut bloğu. Heh, gördüğünüz gibi elime bir adet komut bloğu geldi. Şimdi arkadaşlar buraya ben e, yalnız benim koyduğum gibi dizayn ederseniz güzel olur arkadaşlar. Heh. Tamam, şimdi komut bloğunu koyduk değil mi? Şimdi arkadaşlar hemen kodumuza geçelim. Buradan execute. Ben şu an konuşmayacağım arkadaşlar. Kodu yazdığım için siz bakarsınız. Hmm. Sonra neydi ya? Ara sıra unutuyorum da kodu. Heh. Hatırladım. Bu arada arkadaşlar az önce oyunun sesi açıkmış, kusura bakmayın. <laughs> Ee, şimdi hemen tekrardan bir, bir dakika. Heh. Hmm. Ondan sonra neydi? Allah, ekran döndü. Heh. Sonra. Bu. Hmm. Neydi ya gerisi? Heh. Arkadaşlar ilk komutumuz böyle, ben e, ekranı göstereyim, siz de videoyu durdurup yazarsınız zaten. Yani artık durdur durdurmuşsunuzdur, yazıyorsunuzdur. O yüzden hemen çıkayım buradan. Burada arkadaşlar bunu yineli yapacaksınız. Yineli yaptıktan sonra bunu bırakıyorsunuz. Sonra bir adet şalter alacaksınız. Şalter. Şöyle eğilip komut bloğunun tam burasına koyuyorsunuz. Sonra ikiye geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada hmm, siz gene de bakın, ben gene konuşmayacağım.
Bu arada gene aynısını yazmıyorum, haberiniz olsun. Hmm, dahası neydi? Heh. Bunu arkadaşlar şimdi bunu zincir yapacaksınız yazdıktan sonra bunu da koşullu yapmanız lazım. Böyle yapacaksınız, ondan sonra ben size kodu size göstereyim. Tamamdır yani. Burada arkadaşlar e, bunu zincir ve koşullu yapacaksınız. Bunu da işte yinele yapacaksınız sadece, bu kadar. Şimdi elinize arkadaşlar şu hayvanın malzemelerini alıyorsunuz. Bir tane eyer lazım. E, bir tane lav gezer lazım. Bir tane de ravager lazım şimdi. Tamam. Şimdi lav gezeri bir tane koyduk buraya, değil mi? Buna eyerini takıyoruz. Buraya ravager'i koyuyoruz. Şalter işi yaptığım zaman gördüğünüz gibi iç içe giriyorlar. Ve şimdi iyi bakın. Elime çar çarpık mantar o sopa üstünde şeyi alırsam gördüğünüz gibi şu an Ravager'e binmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Yani binmiş sayılıyorum. Arkadaşlar aslında bu şöyle. Ben bunun içine, Ravager'in içine Strider'ı yerleştiriyorum arkadaşlar. Strider'ı bunun içine yerleştiriyorum. Ve böyle de biniyormuş gibi görünüyorum sadece arkadaşlar. Yani öyle yapıyorsunuz. Yüksek derseniz hızlanıyorsunuz zaten. Yalnız arkadaşlar e, komut bloğundan fazla uzaklaşmayın. Eğer uzaklaşırsanız komut direkt yok oluyor çünkü. Az, yani komut bloğunun birazcık e, uzağına gitmemeye çalışın yani. Yani gördüğünüz gibi bayağı güzel. Yani Ravager'e binmek hissi veriyor. Yani resmen Ravager'e biniyormuşsunuz gibi. Çok iyi değil mi ya? Ravager'e biniyorsunuz sanki. Neyse ben hemen bunun üstüne çıkayım. Böyle Ravager arkadaşlar böyle donmuş sadece. Şeyin kontrolü altında neydi? Lav Gezer'in. Şimdi size e, bir şey göstereyim arkadaşlar. Neydi? Yani burada e, istediğiniz hayvanlarla da şey yapabilirsiniz. Ben bir tane daha göstermek istiyorum size. E, ne üzerine göstersem. Bu arada arkadaşlar şeyin üzerinde çalışabiliyor bu. E, Enderman'in üzerinde deneyebilirsiniz bunu. Çalışıyor Enderman'de de. Muhafızda da çalışıyor yani gardiyanda. Yaşlı gardiyanda da çalışıyor ama yaşlı gardiyan çok fazla bug'a girdiği için onu tavsiye etmiyorum. Ama eğer denizde yüzecekseniz e, muhafızı koymanızı tavsiye ederim. Ve bu arada arkadaşlar eğer siz Strider koymak istemiyorsanız, yani Strider koymak istemiyorsanız içine, orada ben hani Strider yazmışım ya oraya, onu ya at yapabilirsiniz İngilizce'de ya da iskelet at yapabilirsiniz işte.
Öyle. Bu arada arkadaşlar e, bunu yaptıktan sonra ekranda gördüğünüz gibi bir sürü chatte yazı geliyor. E, bunlar kalacak. Ta ki siz şu şalteri şey yapana kadar, indirene kadar. Ben şöyle indireyim, zaten gösterdim bunu size. Bunlar tekrar eski haline dönüyorlar gördüğünüz gibi. Ama şaltere bir kez daha dokunduğumda gene az önceki haline dönüyorlar. Neyse, bunlar kalsınlar öyle. Şimdi ben size şey göstereyim. Neydi? Çağır kısmından ne göstersem. Arkadaşlar e, size evcil wither yapımını göstereyim mi? Evcil bir wither yapacağız. Ama belki çalışmayabilir. Yani ondan sonra da yorumlara abi ben niye çalışmadı demeyin bak. Yani belki çalışmayabilir. Çünkü bunu bir kere ben denemiştim. Bende de çalışmamıştı. E, şimdi hemen şey yapayım gene ben. Göstereyim, ondan sonra videoda videoyu da bitireyim yani. Kodu yazalım. Ee, Gene aynısını yazacağım. Sadece wither, wither yazacağım bu kez. Sadece öyle olacak. Allah yanlış yanlış. Strider olacak. Aha, lan yanlış. <clears throat> Bu arada arkadaşlar ben böyle yanlış deyince siz silmeyin ha. Ben şey diye yapıyorum. Böyle ben hızlı hızlı yaptığım için böyle e, bazen şeyi koyamadığım için o yüzden yani siz silmeyin. E, bundan sonra T P. Bu arada şu ekranı büyütmek için bilmeyenler için komut bloğunda yani e, şu artı işaretine bir kere basarsanız ekran büyüyor. Buradan da yazabiliyorsunuz. Allah ekranı yine ne oluyor? Bunu böyle yapacağım. Allah, böyle değil bu. Type bu kez wither yazacağız sadece buna. Wither. Hı. Sonra şunu şöyle yapacağız. sıfır nokta dokuz. Bu arada şu virgül değil arkadaşlar. Nokta sıfırın yanındaki. Çoğu kişi virgül zannedebilir. Ama virgül şöyle oluyor. Birazcık daha uzun oluyor. Neyse, virgülü silelim şimdi. Ee, bundan sonra heh. Bunu koyacağız sonra. Fudging diyeceğiz. Ondan sonra bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle ve on beş yazacağız yine. Sonra yine yinele yapacağız bunu. Bu arada gece olmuş, benim sabah yapayım. Saat gündüz. Bu arada arkadaşlar eğer bir hayvanınız durmadan bug'a giriyorsa arkadaşlar, benim komutu deniyorsanız şey neydi? Onun içine birazcık daha aynı hayvandan koyun yani. Ta kendisinin aynısı değil de şu içine koyduğunuz hayvandan birazcık daha koyun, o zaman lag'ı birazcık daha düzeliyor yani, daha iyi oluyor. Şimdi ikinci komuta tekrar gidelim. Yapalım yani.
Bunu böyle sonra type eşittir Strider. Yani bu arada arkadaşlar bu komut e, şey ya neydi böyle tam ezberlenecek gibi bir komut değil de ben ezberledim gene de. Yani çok uğraştım ezberlemek için. Ezberledim ve kanala sunmak isterim bu komutu yani. Çoğu kişi mesela Ravager'e binmek istiyor ya veya başka bir hayvan, o yüzden sunmak isterim ben de. Ondan sonra he. Allah. Anam dur. Şu böyle değil. Heh. Allah size koydum ya, böyle değil. Heh. Tamam. Sonra effect os invisibility invisibility'den sonra bu arada arkadaşlar şu, şunu ben os diye okuyorum. Fark ettiniz mi? Normalde o, o öyle okunmuyor. Nasıl okunuyor ben de bilmiyorum. Ama ben onu os diye okuyorum yani. O, o işaret bana o gibi geliyor ama o işaretin ne olduğunu biliyorum da adını unuttum ya sadece. Invisibility'den sonra ha bir bir true e yapıyoruz. Sonra burada zincir ve koşullu yapıyoruz. Bitiyor. Şimdi şunu şöyle direkt şöyle komut bloğuna koyalım. Şimdi Strider'ımızı koyalım. Yani Strider. Sen yerini taktım sana değil mi? Aynen tak, taktım. Şimdi buraya Summon Wither dememiz lazım. Tabii ben Wither'ı pasif spawnlamaya çalışacağım. Olursa artık. Bu da pasif komutu. Benden bir komut daha. <laughs> Pasif komutu. Normalde Wither pas pasife gelmiyor da bir deneyeyim sadece. İki nokta üst üste spawn pasif. Komutu da göstereyim. İstediğiniz hayvanı da deneyebilirsiniz. Yani bakarsınız artık. Tamam şimdi aha Wither'ın içine girdi. Şimdi birkaç tane daha koyacağım ki Wither laglanmasın. Evet birkaç tane daha koydum ki Wither laglanmasın. Her tarafa sıkıyorsun o. Sakin ol oğlum. Şşt, oğlum sakin ol. Sakin ol. Azıcık daha koyayım bunun içine lav gezeri ben en iyisi. Koy. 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 Tamam. İçine azıcık daha lav gezer koydum. Belki şu an sakinler. Şöyle oyunum çok kastı ya. Bu neydi? Ha sakinledi sanki biraz. Yaz içine bu kadar lav gezer koymayın. Çünkü çok laga girer. Bir dakika abi, ben elime bunu alırsam ne yapar? Beni takip etmeye çalışıyor. Aa baga, baga girdi lan. Lan çık baktan oğlum. Lan çık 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 baktan. Binemiyorum. Binemiyorum abi. Evet Wither'da bu komut çalışmıyormuş abi valla. O zaman ben bir kill E çekeyim.
Kill. E. Yalnız arkadaşlar bu komutu siz denemeyin bence. Yani hayatta kalmanızda deniyorsanız bu komutu denemeyin. Çünkü tüm varlıkları öldürüyor. Bir hayvanınız falan varsa direkt ölmesin. İşte Wither ne haber? Seni yok ettim değil mi? <laughs> Evet, Wither yok oldu abi. Ee, ay şeyi bıraktı. Wither şeyi çiçeğiydi bunun adı galiba. Anne Wither çiçeğiydi bunun adı. Tabii ben baştan denemek istiyorum. Lan sen kafandaki o neyin lan senin o? Yok etmem lazım onu ama. Şunu bir yok edelim. Hı. Eh, al eğer taktım sana, daha ne istiyorsun? İyiyim. Şimdi bu kez Summon Wither diyeceğim sadece. Summon Wither diyeceğim sadece. Summon Wither. Summon Wither. Wither gene çağırdım. Bakalım. Bak Wither abicim, kendinde dur. Hı, üç tane sana şey koydum bak. Üç tane. Kendine gelirsin inşallah. Bak. Bak nasıl patlattı, nasıl patlattı. He, bu patlayınca lav gezerleri de öldürdü. Bir dakika. Bir dakika. O zaman kardeşim bir dakika sana koyacağım bunu böyle. Seni de şöyle, hadi bakalım. Tamam, Wither'a koşun. Tutun o Wither'ı. Nerede? Aha burada. Abin çıktı. Bir dakika. Binmek istiyorum. Aha. Vallahi Wither'a bindim mi ben şu an? Abi Wither beni sadece takip ediyor. Ona binmedim ama beni takip ediyor. Şu an görünmez şeyin üstündeyim. Wither beni sadece takip ediyor gibi görünüyor. Yani tam binemiyorsunuz. Düzeldi şimdi. Demek ki Summon Wither dememiz lazımmış. Bakın beni takip ediyor. Bunu hayatta kalma deneyeceksiniz. E, hayatta kalmanızda ufak bir hile kullanmanız lazım. Be, e, şu bedrock vardı ya, katman kayası. Onunla buna küçük bir yer yapın. Orada saklayın onu işte. Kapısını falan yaparsınız. Bunu madene çıkarken bu Wither'ı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Madene falan çıkarken. Yalnız sen çok fazla laga girdin. Elimdekini bırakırsam lagdan çıkıyor. Yok, çıkmıyor yine. Kafayı sıyırdı yine. Yine kafayı sıyırdı bu. E, neyse bir şey olmaz. Siz belki düzeltirsiniz. Aa, düzeldi. Ha demek ki birkaç dakikadan sonra da düzeliyormuş. Tamam, bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Bunu elime alırsam. E, bu arada sıkıyor arkadaşlar hala. Ama gene de sıkıntı değil yani sıkması. Siz onu böyle kaçabilirsiniz. Yani. Yani gayet iyi. Evcil bir Wither gibi. Yani sonuçta uçmuyor, duruyor yani. Sizin belki arkadaşınız bir boss olabilir bu. Yani. Yani sizce güzel değil mi? Sıkıyor ama gene de sıkıntı değil yani. Siz belki onu kalkanla falan savurursunuz ya da başka bir şey yaparsınız. Yani öyle yaparsanız güzel olur yani. Neyse arkadaşlar, e, bugünlük videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi size mük taktikler verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya bir güzel bir like gelmesini istiyorum. Yani bu taktikleri bulmak için ben de çok uğraştım zaten. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın ve bay bay.